Mersin'in Silifke ilçesinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden anne ile 10 yaşındaki kızının cenazeleri toprağa verildi. Taşucu Mahallesi D-400 karayolunda, dün motosiklet ile kamyonun çarpışması sonucu hayatını kaybeden Nasibe, 45 ve Yağmur Bilgeç'in cenazeleri Bolacalıkoyuncu Mahallesi'ndeki evlerine getirildi. Burada alınan helalliğin ardından cenazeler Bolacalıkoyuncu Mezarlığı'na götürüldü. Aynı kazada yaralanan ve baba Ali Bilgeç, oğlu Gökhan Bilgeç ve aile yakınları cenazede üzüntü yaşadı. Anne ile kızının cenazeleri kılınan namazın ardından defnedildi. O arada, kaza sonrasında gözaltına alınan kamyon sürücüsü, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Nasip ablamız,
Ali Bilgeç'in kullandığı 33K 2930 plakalı motosiklet, Taşucu Mahallesi D-400 karayolunda K.K'nın kullandığı 33 ZH 008 plakalı kamyonla çarpışmış, kazada motosikletteki Nasibe ve kızı Yağmur Bilgeç hayatını kaybetmişti. Motosikletteki ailenin, bir yakınlarının düğününe gitmek için yola çıktıkları öğrenilmişti.
Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, helali hoş olsun. Dünyadan ahirete tahallük eden haklarınızı helal ettiniz mi? Helali hoş olsun. Allah helal. Nasıl bilirdiniz? Dünyadan ahirete tahallük eden haklarınızı helal ettiniz mi?
Allahu Ekber.